Kur'an öğüt kitabıdır. Zikir kitabı. Yani içinde bizim ilgilendiren, öğüt alacağımız şeyler, yapacaklarımız, yapmayacaklarımız. Ne diyor? Hangi ayet? Kaf kırk beş. Kur'an ile zikir ver. Yani Kur'an ile öğüt ver. Sadece hani onları Kur'an ile uyar, öğüt ver. Peki Yusuf yüz dört ayetinde ne diyor? Bu Kur'an bir öğüttür, zikirdir. Peki peygamber bizi Kur'an ile öğüt, öğütleyecekse, bizi Kur'an ile uyaracaksa, peygamber yalnızca vahye uyduğunu söylerken bize ne diyorlar? Haşr yedi ayetinde makaslayıp Resul size ne verdiyse onu alın, sizi neden alıkoyduysa ondan vazgeçin deyip bu işte yarım satırlık işte ayet işte beş milyon bilmem ne kadar hadisi delilidir diye sunuyorlar ya da rivayetlerin. Halbuki şimdi Haşr altıyı açalım, altıdan başlayalım. Allah'ın Resulüne verdiği feye gelince siz onlar için ne at koşturdunuz ne de deve. Fakat Allah Resulüne dilediği kimselere karşı üstünlük verir. Allah her şeye güç yetirendir. Haşr yedi, Allah'ın beldeler halkından Resulüne verdiği feyler. Aranızda zenginliğe neden olan, elden ele dolaşan bir zenginlik olmasın diye Allah, Resul, yakınlık sahipleri, yetimler, miskinler ve yol oğlu içindir. Resul size ne verdiyse onu alın. Sizi neden alıkoyduysa ondan vazgeçin. Allah'a karşı takva sahibi olun. Kuşkusuz Allah cezalandırması çok şiddetli olandır. Ayet ne diyor? Feylerden, ganimetlerden bahsediyor. Kimlere dağıtılacağından. Resul onlara verecek, onlar onu alacak. Neyi verdiyse onlar alacak. Bu, Haşr sekiz. Bu mallarda Allah'ın lütfu ve rızasını kazanmak arzusuyla Allah'a ve Resulüne yardım ettikleri için yurtlarından çıkarılan ve malları ellerinden alınan, hicret etmiş olan yoksulların da hakkı vardır. Çünkü onlar özü sözü bir olanlardır. Ha bir de ayet var. Bir tane ayet aklıma geldi. Maide suresi kırk birinci ayet. Açalım ayeti. Ey Resul! Küfre koşanlar, yani örtenler seni üzmesin. O kimseler ki ağızlarıyla iman ettik dedikleri halde kalben iman etmediler. Ve bir de yalan uydurmak amacıyla kasıtlı dinleyen Yahudiler sana gelmeyen başka bir halk adına casusluk yapmak için dinlerler. Sözleri bağlamlarından kopararak değiştiriyorlar. Eğer bu size verilirse onu alın, eğer bu verilmezse sakının diyorlar. Ne diyorlarmış? Eğer bu size verilirse onu alın. Başka bir halk adına casusluk yapmak için dinliyorlar ve oradan alıyor, bağlamından koparmışlar. Eğer bu size verilirse onu alın, eğer bu verilmezse sakının diyorlar. Allah kimin fitneye düşmesini isterse onun için Allah'a karşı elinden hiçbir şey gelmez. İşte onlar Allah'ın kalplerini arındırmak istemediği kimselerdir. Onlar için dünyada aşağılanma, ahirette de büyük bir azap vardır.
Hud bir ve ikinci ayetlerde Rabbimiz der ki bu kitabı indirdik ki Allah'tan başkasına kulluk etmeyin diye. Ali İmran yetmiş dokuz, seksen, seksen birde peygamber o, o nebinin işte size bana da kulluk edin demesi yakışmaz. Beni de Rab edin demesi yakışmaz. Ancak okuyup öğrendiğiniz kitabın gereği olarak kulunuz yalnızca Rabbiniz olsun demesi yakışır der. Selam.